KMS oyunda işte burada. Toplanın etrafıma, gidelim. Let's go. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Playground'da arkadaşlar save'lerimi gösterim yapıyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar, videoya geçmeden önce arkadaşlar, hızlıca videoya like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer yaptıysanız arkadaşlar, hızlıca videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk save'imiz 5 dakikada yaptığım taret. Ama arkadaşlar, bunu ben yaptım pek denemez aslında. Sadece bir tane mod vardı. Ben onda sevmediğim kısımlarını sildim. Ama yapılması da çok da zor değil aslında. İstesem yaparım. Neyse. Boş yapın, hızlıca diğerine geçelim. Ağır siklet melon ve ağır siklet robot. Evet, böyle hiçbir olayları yok. Sadece böyle silah işte ya. Bir de bu robot hali var işte böyle. Aynısı, neyse. Alfa mekimiz var. Aslında bunu ben yapmadım. Ben sadece bir tane mek görmüştüm. Onu sadece sevmedim ve gereksiz gördüğüm kısımları sildim. Neyse. Böyle buna basınca böyle kolundaki şey çıkıyor. Sap tabanca çıkıyor. Ateş ediyor. Kolundan bir de bıçak çıkıyor. Gerçi kılıç da, neyse. Ateş ediyor, ateş ediyor. Neyse, bir de üstü açılıyor. Böyle içine birisi geliyor. Kullanıyor falan filan işte. Öyle normal mek işte ya. Neyse. Alman askerimiz var. Bir adet de böyle Amerikan askerimiz var. Böyle işte. Yollar bak pa pa. Neyse. Bir tane de kendi yaptığım base var. Böyle. Zaten kalitesinden belli oluyordur. <laughs> Neyse. Böyle bir olay yok. Burada yemek yiyorlar. Burada silahlar falan falan. Burada uyuyorlar. Burada da gözlemcilik falan yapıyor. Neyse, burada da devlerin yeri var. En sonki robot ayaklanması bölümünde görmüşsünüzdür. Devlerin kaldığı yer işte, neyse. Sıradakimiz bombacı melon drone. Yani böyle drone işte, bomba falan atıyor. Bir tane bombalıcı mülayim. Bunu da ben yapmadım. Sadece bir tane gene gereksiz gördüğüm yerleri sildim. Ama bu çok dayanıksız. Cidden dayanıksız. Mesela bakın şimdi ne yapacağım. Hop. Adamı bir kaldırayım dedim. Adamın kafası koptu ha bak. Adamı hareket ettirince direkt parçalanıyor. Neyse. Gene melon bombacı melon drone'un aynısı ama sadece robot hali. Böyle altta üstteki şeye tuşa basıyorsun. Alttan bombalar düşüyor. Ondan sonra patlatıyorum falan filan. Şöyle patlıyor. Wow, böyle işte bir şey. Neyse, sıradakine geçelim hızlıca. Çok <laughs> uğraştım. Tank, kesinlikle çok uğraştım. Bir tane tank tüfeği modu görmüştüm. Onu indirdim. Ondan sonra onu APC'ye taktım. Nasıl olduğunu bilmiyorum. APC'ye taktım işte. Ondan sonra kendimce bir tank ürettim böyle. Ateş ediyor, ateş ediyor falan filan. Ama bu şimdi ateşlersem eğer kulağınız çınlayacağı için ateşlemeyeceğim. Neyse. Commander robot ve Commander Melon. Böyle işte komutan yani. Böyle ateş ediyorlar, ateş ediyorlar. Silahlar falan var. Vuruyorlar birbirlerine. O kadar. Neyse.
Sıradaki Komando Melon ve Komando Robot, bir olayları yok, sadece minigunları var. Commander Ability. Yani bu aslında ona değil, bu Roblox'la alakalı. Benim Roblox'ta TRS diye oynadığım bir oyun vardı. Oyunda Commander diye bir tane karakter vardı. Onun bir özelliği vardı. Onun özelliğini basınca ya bu böyle iki tane normal APC, bir tane de roketli APC mi diyeyim, öyle bir tane şey geliyordu. Neyse, çok boş yaptık. Hızlıca diğeri geçelim. Bu aslında idam makinesi. Aslında bunu ben yapmadım. Ya yaptım da yapmadım da denebilir. Ben sadece videoda görmüştüm. Videodakini de ben yaptım. Böyle ben normalde bunu oturtarak yapacağız da ben ona uğraşmak istemem böyle. Kafasına geliyor, iniyor. Böyle elektrik çarpıyor falan filan. Bak böyle eli değince de çarpıyor. Hatta bak oturdu. Oldu mu? Neyse. Sıradakine geçelim. Yanlış yazdım burada. Flame Tower diyeceğim. Ateş kulesi değil. Ona takılmayın. Neyse. Ateşli karakterler işte. Ateş püskürtüyorlar. Ateşli karakter değil de. Neyse. Fruit Soldier Apple, Fruit Soldier Corn, Fruit Soldier Melon ve son olarak Fruit Soldier Pumpkin. Huh, nefesim bitti. Neyse. İşte bunların da bir amacı yok öyle. Duruyorlar yani. Güzeller aslında. Eşya savaşı veya Fruit Soldier'lar savaşı falan yapabilirim belki. Neyse. Sıradakimiz Giant Melon, yani dev melon. Şöyle sığmadı. Biraz bunu üste koymamız lazım. Bir ayağı çukurda oldu çünkü. Hala bir ayağı çukurda. Neyse. Ona takılmayalım. İşte böyle bir şey yani. Gördüğünüz üzere. Böyle. İyi yani. Dev. Neyse. Hızlıca diğerine geçelim. Böyle güçlü Max. Aslında bunu da ben yapmadım. Ben sadece bir tane Mac gereksiz gördüğüm kısımlarını sildim, o kadar. Göğsünde ateş ve parmağında da ateşleme şey olan robot, yani upgraded robot veya Turbo 3000 diğer adıyla. Neyse. Kabuksuz karpuz. Bunu nasıl yaptım ben de bilmiyorum böyle. Ben onu neden hatırlamıyorum da böyle öldürüyordum öldürüyordum. Yani işte böyle oldu. Ben de bunu tekrardan canlanma bastım ve böyle bir şey ortaya çıktı. Ondan sonra ben de bunu hatıra kalsın diye save'ledim. Neyse. Kafa koparıcı. Aslında bu çalışmıyor bak. Bak şöyle mesela landır olmadı. Heh. Böyle koyduk ya mesela. Aslında oradakinin ölmesi gerekirken tuşa basan ölüyor bak. Normal jet ateşlenecek, bunun kafasına gelecek hızlıca, değil mi? Bakın aman şimdi ne oluyor? Uf, resim bitti lan. Neyse, şunu biraz öne alalım. Bak buna basıyorum, hop, adam hiçbir şey olmuyor ama tuşa basanın eli kemiği kalıyor çünkü sadece o jetin ateşi onun elini yakıyor. O yüzden ben de böyle kullanıyorum. Şimdilik. Bunu ileride belki değiştirebilirim. Güçlendirebilirim. Neyse. Sıradaki Kagan, yani kendi avatarım.
Bir olayı yok. Kod adı MPG. Ben bunu niye bu kadar şey yaptım ama bu kadar değil, büyük değil ki. Neyse. Böyle işte. Bir olayı yok öyle. Önceki RP'lerimde kullandım zaten. Bunu zaten şöyle göstereyim. Böyle koyu iç, ay, aman biliyorsunuz işte be. Gösterdiğim zaten önceden. Kraken. Bunu da ben hem yaptım hem de yapmadım denebilir. Bir tane mod gördüm. Onun gene gereksiz gördüğüm kısımlarını sildim ve tekrardan kendim biraz değişiklik yaptım. O kadar. Maskot melon. Öyle. Neyse. Mega robot. Böyle güçlü. Güzel. Kolu var böyle bir tane güçlü. Büyük. Bir tane de roket atıyor. Kolu yanıyor. Öyle. Bir tane arkadaki şeye basınca minigun çalışıyor. Arkada da jetler var. Normalde üsttekine de basınca jetler çalışması lazım ama çalışmıyorlar. Neyse. Oraya takılmayalım. Başka Melbot he. Bunu ben kendim yaptım. Böyle güzel. Bu arada az önceki mega şeyi de ben yaptım. Neyse. Böyle yani yumruk atıyor öyle. Bunlar da böyle maskot melonu da gösteriyor. Böyle tutuyor, fırlatıyor falan filan. Bunlar da yumruk atıyor işte daha demin dediğim gibi. Böyle böyle eziyor, ezebiliyor. Şuradakiyle de ateş ediyor. Böyle lan. Ya zaten görüyorsunuz işte ateş ediyor. <laughs> Neyini açıklıyorum ki ben de. Neyse, bu da mutant melon. Bunu aslında kendimce biraz birleştirdim. Melon'a biraz ateş ettim. Topuğuna sıktım. Ondan sonra geri canlandırdım ve bir tane koluna şey taktım. Adını unuttum karakterin de. Bir tane gene save var, onun kolunu taktım. Her neyse. Normal Giant Melon 2. Böyle minigun yanı. Bir tane de minigunsız küçük hali var. Bir tane de onların robot halleri var böyle. Bir tane de küçüğü var işte dediğim gibi. Öyle yani. Başka bir olayı yok. Neyse. Bir tane de parkurumuz var. Bunu zaten göstermedim. Bunu aslında normalde buradaki arkayı almaları lazım da ben önceden bunu öyle planlamadım. Buradaki kalkanla mermileri dodge'layarak geçmek lazım. Yani böyle yani dodge'layarak geçmek lazım. Ama ben onun yerine böyle bir plan yaptım. Ve bence böylesi daha güzel oldu. Neyse. Böyle bir tane de bıçaklı şey var. Bunu da ben yapmadım. Sadece bir tane save'in sevmediğim kısımlarını sildim. Ve kendimce biraz birkaç değişiklik yaptım. Neyse. Reels'ına. Bunu aslında geçen günler yaptım. Hatta dün müydü neydi neyse. Böyle sadece slash atıyor. Bak öndekine basınca piu. Ama bunun yapılışını ben videoda gördüm. Kendim yaptım. Neyse.
Öyle bu da. İlk tane Rocket Launcher Melon ve Rocket Launcher Robot. Böyle oyunları yok. Sadece roket atıyorlar falan filan. Bir de o deminki başta gösterdiğim dronların silahlı halleri var. Silah tutuyorlar, ateş ediyorlar. Arkasındaki tuşa basınca da basamaya üşendim. O ne biçim cümleydi lan. Neyse. Bir tane siper var. Siperimiz var. Böyle siper. Siper alıyorlar, vuruyorlar falan. Neyse. O Reels kanalında kullandığım slash. Bir tane önceden kendi yaptığım. Hatta bu benim yaptığım ilk şeydi. Böyle bir yılan yaptım kendimce. Gördüğünüz üzere. Yani. İlk save'imde. İstesem şu an daha iyisini yaparım ama istemiyorum. Neyse. İlk tane böyle su Soldier Robot'la Soldier Melon. Bir olayları yok. Yani Türk bayrağımız var bir de ekstra olarak. Gördüğünüz üzere şöyle göstereyim. Heh. İlerideki videolarımda bunu daha sık kullanacağım. Böyle bir tane de TDS Commander. Yani gene dediğim Roblox'ta bir tane oyun vardı. Tower Defense Simulator. O dediğim özellik de buydu. Mesela şu arkadaş bir özelliğe basıyordu. Bunlar böyle onun geliyordu falan filan işte. Ama neyse, ben de çok boş yaptım ya. Neyse, nerede kaldıydık? Heh, telsiz. Bir tane böyle telsiz var. Öyle bir olay yok. Yani RP'lerde kullanıyorum telsiz falan. Neyse. Aslında bunu da ben yapmadım. Sadece bir tane silah modu vardı. Ben onun önüne bir tane bıçak ekleyerek ona bir süngü ekledim. O kadar sadece. Başka bir olayı yok. Neyse. AK-47 bunu da ben yapmadım. <laughs> KB6 mıydı neydi? O tankta böyle bir silah vardı. Ben de aldım. Onu kullanıyorum AK olarak. Bir tane böyle bir şey var. Taret mi diyeyim? Neyse. Bunu da kullanacağız. Bunu da gözlerim. Roblox'taki Baller karakteri. Neyse. Bu da böyle. Şuradaki tuşa basıyorum. Heh, böyle açılıyor falan, ateş ediyor falan filan, patlatıyor. Neyse öyle işte. Nerede kaldı? Şu muydu? Heh, bu tamam. Bunun da pek bir olayı yok yani. Daha demek ki işte güçlü Mek'in değişmemiş hali, orijinal hali. Neyse. Bir tane Axolot melon. Yani ne alaka ben de bilmiyorum. Gördüydüm. Güzel, gözüme güzel gözüktü. Ben de aldım. Neyse. Bu balon. Gerçi bunu gösterdim lan. Neyse git. Bir tane bunu da RP'lerimde kullandığım bir tane gökyüzü adası gördüğünüz üzere. Böyle güzel. Seviyorum. Kullanıyorum. Arada kendi kendime de RP yaparken de kullanıyorum. Battle Arena. Şöyle he. Bunu da ilerideki RP'lerimle belki yapabilirim. Gene o da önceki yaptığım şeydeki gibi. Neyse. Best Titan diyecektim az kalsın. Neyse, Attack on Titan izleyenler bilir. Canavar Titan yani. Böyle. Yani <laughs> bir olayı yok. Neyse. Şöyle bir tane de tankımız var. Heh.
Bunun da görünüşü güzel ama aslında şey de fena değil. Böyle buna basınca roket atıyor. Üsttekine basınca roket atıyor. Hiç tahmin etmezsiniz ama arkadakine basınca tahmin edin ne oluyor? Tabii ki de ateş ediyor. Neyse. Bu da Blue Master veya diğer adıyla Shin Sonic. Öyle. Bir tane Boxing Arena. İnşallah oyun kasmaz çünkü her zaman çok kasıyordu. Evet, oyun kastı. Ben çık gir yaptım. Birkaç denemeden ardından artık kasmadı. Şimdi böyle gösteriyorum. Böyle oturma yerleri, tribün müydü deniliyordu. Evet, tribün. Burada da tribün. Burada da Muhammed Ali resmi veya Mike Tyson da olabilir. Burada da adamın ismi neydi ya? Oğlum her şeyi unuttum. Neyse işte. O da spiker. Spiker var. Burada da işte dediğim gibi Muhammed Ali ve Mike Tyson, bu ne bir tanesi var. Geç Mike Muhammed Ali'dir yüksek ihtimal. Neyse. Bir de bu rengin şöyle bir özelliği var. Bak böyle yumuşacık, yumuşacık değil de böyle dalgalı malgalı değişik. Neyse. Şöyle bir tane Combat Mech. Üstte işte bıçaklı Mech'in orijinal hali, değiştirilmemiş hali, böyle bir olayı yok. Yani sadece sırtında bir şey var da uçamıyor böyle. Havaya asınca mı uçuyor derseniz yok, sadece havada böyle hafif bir süzülüyor, o kadar. Neyse, sıradakine geçelim. Şöyle. Abi o doğru boyunu kastırıyordu. Evet arkadaşlar. <laughs> O harita çok küçük olduğu için Endless Map haritasına geçtik. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Heh. Tamam. Bu biraz büyük bu arada. Burada böyle sarmaşıklar var. Böyle dur lan şöyle. Heh. Tamamdır. Böyle böyle sarmaşıklar var. Burada da işte maden var. Maden filan var. Maden ne lan? Neyse. Böyle bir tane de robotumuz var. Böyle bir olay yok aslında. Sadece şuradan bak, öndekine basınca ateş ediyor. Arkadakine basınca da ışık yanıyor. Şöyle çalışmıyorlar. Ha, ben basamamışım. Şimdi oldu, tamamdır. Bir tane de arkasında şey var. İki tane tuş var. En alttaki jetpack çalıştırıyor. Onu da birazdan göstereyim. İlk önce üsttekiyle göstereyim. Üstteki tuşa basınca öndeki yeri açılıyor. Ondan sonra alttakine de abi kolunu çeksene bir, basamıyorum. Heh. Şöyle bakın, basınca da roket falan atıyor işte böyle. Gördüğünüz üzere başka bir olayı yok. Bir de şunu da göstereyim. Gene güya uçacak diye kandırıyorlar bizi. Öyle jetpack güya. Tam böyle cyborg melon. Aslında bu biraz dandik de olsun, gene de güzel. Kullanır mıyım? Hayır. Neyse.
Bir tane de böyle değişik bir şey var. Şöyle unfraze. Tamamdır, böyle güzel bir şey var işte. Ne ben de bilmiyorum. Değişik taştan bir yaratık, neyse. Editörüm et 4181 miydi neydi? Neyse ben onun kanalını açıklamaya bırakırım. Oradan gidip abone olabilirsiniz editörüme. Arkadaşlar sıradaki şeyde böyle bir kaçış yeri. Ben bunu hızlıca tanıtayım böyle. Yani buradan geliyor, atlıyor atlıyor. Buradan şey yapıyor. Ya şuraya girerse lazerlere şöyle. Yani lazer değil de neyse, burada lazerlerden kaçıyor. İşte bir yere çıkıyor, oraya girerse crash falan oluyor. Burada böyle bir şeylerden geçiyor. Ondan sonra burada atlıyor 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 atlıyor, üste çıkıyor. Ondan sonra böyle buradan şeyler takılmadan geçiyor. Oradan da ne kadar var lan bunun. Evet, tamam, az kalmış. Ondan sonra buradan da geçiyor geçiyor. Buradan geçiyor. Ondan sonra bunlara basmadan gidiyor gidiyor, en sona çıkıyor. Sonra paraşütlerden birisini alıp aşağı atlıyor.